Selam arkadaşlar, Scainter Crypto kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pepeto'nun yeni haber sayfalarındaki kaynaklarına bakıyor olacağız. Videoya geçmeden önce de hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere söylemek istiyorum. Alacağınız kararlar vesaire her şey kendinize ait olacak. Öncelikle bunun bilincinde olun. Haber kaynaklarına bakacağız dediğim gibi bu şey içerisinde ve dediğim gibi Pepeto'nun da alımıyla alakalı bir video daha yapacağım. Ben nasıl alımlar yapıyorum vesaire diye. Ki zaten yaptığımız bütün projelerin çoğu listelendi. Bir tanesi bekletiliyor şu an. O da dediğim gibi her meme token'ı takip edemiyoruz. Şimdi Pepeto ile alakalı haber sitelerinde yapılan paylaşımlara bakıyor olacağız. 2025'in 100x meme coin'i Pepeto mu? Piyasa tepkinin yorumları gibisinden bizler için bir sorular sormuşlar ve 100x yapacak yeni meme coin'in Pepeto olduklarına dair de bir haber yerleri var. Şimdi buralara girdikten sonra bir close deyip bir öncelikle Bitcoin Insider'ın yaptığı bir haber var Pepeto ile alakalı, ona bakıyor olacağız. Wall Street Pepe'nin koşusu sonrası sona erdi ve Pepeto Binance için bir sonraki 100x meme coin olarak konumlandırılıyor dedikleri bir kısım var. Şu anki fiyatlandırılması vesaire de 109'du zaten, biliyorsunuz ki şu anki günceli ise buraya paylaşmadan önce 110 oldu. Ki daha düşüklerden beri zaten bunun tanıtımını vesaire yapıyoruz ki Q2, Q3 gibi listelenme bekliyorum ben. Şimdi devam edecek olursak da ilk olarak buradaki haberlerden Binance'te listelenmeye mi gidiyor adlı paylaşımlarında Wall Street Pepe, BingX, Gate.io ve MEXC gibi borsada listelenmeye çalışırken Pepeto daha büyük hedefe odaklanmış gibi görünüyor. Söylentilere göre Pepe'nin eski bir kurucusu projeye dahil olduğunu öne sürüyor ve Pepeto'nun Pepe'nin izinden gidebileceği yönünde spekülasyonları daha da körüklüyor demiş bizlere ki zaten Pepeto ile Pepe'nin ne kadar benzerliklere sahip olduğunu daha öncesinden konuşmuştuk. Bunlar da paylaşılmış gayet güzel haberler bence. Binance'te listelenme durumları vesaire olması zaten bayağı büyük bir olay ki zaten kapakta da bu vardı bizim. Burada ise Coin Edition kısmında bir paylaşımları var. Pre-sale and Big Operation dedi kısım. Burada da Pepeto ile alakalı tekrardan bir yazıları var. Bu haber kaynaklarında Pepeto'nun hızla popülerleştiklerine dair de büyük bir yükselişi potansiyeli sahip olduğunu da belirtiyorlar bizler için. Potansiyel gücün ve potansiyel bir ekosisteme sahip olabilmeleri ve Binance listelemeleriyle alakalı da birçok paylaşımı buralarda görebiliyoruz. Gerçekten büyük paylaşımlar bunlar. Ki buralarda olması da bizler için iyi. Pepeto'ya dair haberler vesaire olması, projenin ayakta kalması ve sürekli göz önünde bulundurması büyük bir olay bizler için. Burada ise Tek Bullion kısmında paylaşılmış bir haber sitemiz daha var arkadaşlar. Burada Tekrar baktığımızda Cryptopolitan web sitemiz var. Burada da güzel paylaşımlar olduğunu görebiliyoruz. Presale kısmı ve Binance listelemesi ve meme coinler hakkında yapılan yazılarla beraber bence token versiyonundan ziyade Binance olmasa bile MEXC gibi, Gate.io gibi önceki borsalarda listelenebileceğine dair de söylentiler var şu anlık. Tabii ki de projenin gidişatı da çok çok önemli bu durumlarda. Crypto News'te ise Pepeto'nun satışı ve 4 milyon dolar ulaştığı kısım var. Takip edilecek bir sonraki büyük bir meme coin olarak ortaya çıkıyor dedikleri kısım var. Yükselen yıldızlar ve Wall Street Pepe tüccarları bir meme coin demiş bizlere ve Solaxy Solana'nın geleceğini zenginleştiriyor demiş bizlere. %387 AP staking ödülü Pepeto'nun kadar yükseğe çıkabilir kısımları bizleri karşılayan kısımlardan birisi. Gerçekten güzel yerlere imza atabilecek bir proje olarak gözüküyor ki dediğim gibi sonraki videolar içerisinde ise biz de nasıl alım yaptığımıza dair vesaire, hatta şuradan cüzdanımıza girdiğimizde MetaMask'imizi bağlıyoruz. Oradan sonra da şifre girdikten sonra genellikle bu tarz alımlar yapılabiliyor. Ethereum ağından yapmanızı öneririm ki staking ödüllerinden de faydalanabilin. Ethereum, USDT ya da kart vesaire gibi yerlerden ödeme yapabiliyorsunuz. Cüzdanımızı bağladıktan sonra buradan almak istediğimiz Ethereum miktarı kadar atıyorum 0.05'lik bir Ethereum alacağız. Ve bu da karşılığında bize gelen Pepeto miktarı. Fiyatlandırılmasında ben birkaç sıfır atabileceğine inanıyorum açıkçası. Ki zaten başladığında 2-0'dı. Yani aşırı şu an fark etmese de alımlarda, çok yüksek alımlarda evet fark edebilir ama şu anki kısımlarda ise en azından şuraya kadar gelebileceğini düşünüyorum. Bir 4-0 atması durumunda çok güzel yerlere gelebilir Pepeto. Başka paylaşabileceğimiz durumlar var mı diye bakıyorum. Pepeto ile alakalı bizlere. Satın alma kısmında ise bizler için zaten satın aldığım Pepeto ve bahis oynanabilir Pepeto kısımları burada karşılıyor. Ethereum ve ERC20 USDT olarak kullanarak satın alınan talep edilmiş Pepeto artık stake edilebilir diyor ve lütfen tüm stake edilmiş tokenların token talep etme işlemi başlamasını 7 gün sonra çekebileceğini unutmayın demiş. Bunlar da ön satış tamamladıktan sonra gerçekleşecektir demiş. Bu kısmı unutmayın. Hani ön satış başladıktan sonra aynı şekilde bu işleme gireceğiz. Toplam satın aldığımız tokenlara bağlı cüzdanları kullanarak satın alan tüm tokenları bu tüm token stake edilmiş tokenlar içerir demiş. Ben bir hesapta stake edip bir hesapta etmemeyi düşünüyorum. Onunla alakalı da paylaşımlar yapacağım. Pepeto ile alakalı güncel haberler bunlar. Daha haberler geldikçe devam edeceğiz paylaşmaya ve alım haberleri de göstereceğim. Şu an 4,5 milyon dolara kadar da toplandığını görebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.